Selamlar çok sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte SonOyuncu'da ölümsüz bir at ile Game Mode troll yaptık. Oyunculara atla bridge yaptırıp onlara ödüller vermeye çalıştık. Hı, hadi, hadi, hadi yapabilirsin. İnan kendine. Hadi. İnan ya kendine, yap, helal lan. Bu video gerçekten çok komik oldu arkadaşlar. Bu videoya sizlerden özel şöyle bir beş bin like ve yorum şelalesi falan bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, hala abone değilseniz de abone olursanız da çok mutlu olurum. Hadi bakalım videoya geçelim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte troll yapacağız ve süper atla birlikte oyuncuları trolleyeceğiz. Hemen ben buradan süper at yazamıyorum galiba. Aha. İşte bu! Süper atımız geldi. Üstüne bindim ve bu at ölümsüz kardeşlerim. Bu at ölümsüz. Şimdi hemen game mode'dan şu şekilde kapattık. Atın üstüne binelim. Ve bu at ölmüyor. Ben de ölmüyorum kardeşlerim. Gel bakayım gel. Atla birlikte oynayacağız. Gel kardeşim. Hadi gel gel buraya gel. Hadi buraya gel buraya. <laughs>
Olamaz, olamaz, olamaz!
Tipe bak ya. Ama hadi gel buraya. <laughs> Küstü gidiyor. <laughs> Ya oğlum neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Neden küsüyorsun bana? Hadi ata vur. Ata birazcık vur hadi. Samet Johnny. <laughs> Ya Samet ne kadar tatlı bir adamsın sen ya. Çok sevdim ben seni. Aa burada da binebiliyorum. Vallahi süper oldu bu. Her yerde binebiliyorum. <laughs> Yes. Yes. <laughs> Çok iyi. Bu ata vurdukları zaman ölmüyor. Canı sonsuz. SonOyuncu admin ekibine teşekkür ediyorum. Bana bu fikri <laughs> yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Bindi gitti ata bindi ya. Ya sen çok tatlı bir adamsın ya. Neden böyle yapıyorsun?
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Ah baba baba. Orada beni kırmaya çalışıyor bak şimdi. Selamünaleyküm. Bu at ölümsüz.
Ne oluyor lan?
Ya vur hadi. Vur. Ata vur. Vur ata. Ata vur. Ata vur ata ata. At ölümsüz. Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben size dedim. Arada sırada yapalım bu game mode trollerini. Daha keyifli olur dedim. Bakın süper at. Geldim buradayım.
Buradayım.
Şşş. We Rens Hoy. Ne haber? <laughs> Çıt.
Kaçın!
Kaçma. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kaçma. Atım var benim. Yakalarım bak. Yakalarım ben yakalarım. Atım var benim. Ya gördün mü? <laughs> Gel ata sen bin. Atla birici yapabilirsen sana büyülü alt elma vereceğim. <laughs>
Ben düştüm.
Eğilmeden yapacaksın, eğilmeden. Eğilmeden yapacaksın. İniyorsun oğlum öyle, inersin öyle. Hadi, ha gayret. Hadi yapabilirsin. Helal sana, helal sana. Helal lan sana, işte vereceğim sana bridge'i. Şey büyülü alt elmayı. Al kardeşim, ödülünü direktman veriyorum. Aferin sana. Sevdim seni. En azından trolle trolle karşılık veriyorsun. Bu senin ödülün. Hatta yüz yirmi tane veriyorum sana. Buyur kardeşim. Hepsi senin olsun. <laughs> Yesene. Oha yedi ya. Yedi ama böyle olmaz, haksızlık bu. Bana vuramazsın. Benim süper atım var. Vuramazsın ki. Benim atım bir kere süper at. Ölümsüz bir at. Ya sen de ölümsüzsün şu anda. Evet. Notch Apple'ım var. bir milyon tane. Yiyebilirsin. Ya. Benim atım ölümsüz kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Halay çekiyorum ben. Vuramazsın ki bana. Vuramazsın ki. Süper atımla sana son vereceğim. Süper atıma biniyorum ve süper atımla seni kesiyorum. İşte bu kadar. Kaldığımız yerden devam ve hemen şuradan e, biz trollümüzü bir saniye admin adminimizi bir yazalım. Böyle yapıyoruz. <laughs> Oradan bana bakıyor. Selamun aleyküm. Merhabalar. Merhabalar kardeşim. Süper atım var benim. <laughs> Ne diyor? Lan diyor. Korkma. Bu at ölümsüz. Bu atı kimse kesemez.
yirmi gidiyorum.
Yunus diyor. <laughs> Yok ben Erşen. Oğlum Yunus git lan diyor. <laughs> Ben Erşen. Ya. <laughs> Vurmaya çalışıyor. Bu atın canı sonsuz kardeşim. Teşekkür ediyorum sonoyuncu admin team'e. Ama yani bak şimdi. Burada ölümsüz bir at var. Ve geliyoruz burada. Sizi şöyle kıstırmaya çalışıyoruz kardeşim. Yani olmaz böyle. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Nereye gidiyorsun? Yani bir saniye. Madem ki admin troll'e geldik. Al. <laughs> Ya işte böyle. Benim süper atımla dalga mı geçiyorsun sen? İşkence verme lan diyor. Aaaa. Tamamdır, sen fazla şaka kaldırabilen bir arkadaşımıza benzemiyorsun. Oyundan çıktı mı?
Ben aslında yokum.
Süper atımla birlikte keseceğim. Yapma lütfen diyor. Bir şey olmaz, videodayız. Like at, abone ol, bildirimleri aç. Bu videoya özel şöyle sizden efsane bir like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım yardırın o like'ları. Merhaba. <laughs> Lan diye şaşırıyor. Ne haber? <laughs> Bu ata binebilirsin. Ölümsüz bir at bu. Gel kankam gel gel gel. Şöyle araba gibi yanaştırayım şöyle. Ha. SonOyuncu admin team'den rica ettim. Onlar da beni çok seviyorlar. Sağ olsunlar. Ben de onları çok seviyorum. Bana ölümsüz bir at verdiler. Anlatabiliyor muyum yani? Gideri yapacağız yani.
Güderi yapmak nedir Çeto?
<laughs> Ne haber kardeşim? Yol yapacaksın ve büyülü altın elmadan sana ödül vereceğim. Evet. Bir tane koydun. İkinci blok.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Düştü. O zaman ceza çekeceksin. <laughs> Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Evet. Maalesef kardeşim. Şuradan büyülü altın elmalar. Altın elmamız yok mu bizim? Ne oldu? Ne oldu abisinin gülü?
Yok, gidiyorsun. <laughs> Sana o kadar ödül verdik. Ödülü hak etmedin. Olmadı, yapamadın kardeşim. Canın sağ olsun. Süper atla geldim. Merhabalar. Buyurunuz. Size getirdim. Al, atla yol yap. At ile yol yapamazsan G G olacaksın. Seni çok sevdim ben sonsuz can at. <laughs> Konuşamadım. Atla yol yapamazsan G G'sin kardeşim. Onu baştan söyleyeyim. Hadi. Speed bridge fark etmez. Normal yap. Speed'i kalsın. Zaten speed yapamazsın. Normal yap. Hı? İşte bu. Acımasız Ejo'nun yüzü. Ya! Neden yapamadın? He? Niçin yapamadın? Neden yordun bizi? Bunu bir alalım. Şöyle bir yapalım. Bunu bir yapalım. Ben size o kadar gösterdim. Atla bridge yapacaksınız dedim. Neden yapamadınız? Yapsaydınız eğer bundan size bir tane ödül verecektim. Ama şimdi vermeyeceğim. Aaaa! Foto mu? Disguise'dayım, disguise'da. Foto aslında bir şey fark etmez. Süper at devam ediyor. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, hemen başlıyoruz. Şöyle admin dedik. Hemen buradan dedik. E, game modu bir dedik. Hemen geldik buraya. Katman kayasından at. Geliyor. Rakibimiz geliyor arkadaşlar. Hem de speed bridge de geliyor. Bak bak. Allah aşkına speed bridge de geliyor. Bak bak bak. Baba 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 baba. Hop. Selamünaleyküm. Atın üzerindeyim. <laughs> Şaşırdı şaşırdı. Hemen şuradan süper atımızı bir tane daha spawn edelim. Ve rakibin base'ine gidelim. Ne haber? <laughs> Abi diyor. Sence ben kimim? <laughs> Yey diye sevindi. Ne oldu? Sence ben kim? Şükür video diyor. Atla bridge yapacaksın ha, burada burada. Arkanda oğlum, git binsene, bin. Evet. Hı, helal lan. Helal lan. Aferin lan sana. Bir büyülü altın elmayı hak ettin. Bir tane büyülü altın elma kazandın. Bir tane büyülü altın elma kazandın kardeşim. Ama ben süper atın sahibi olaraktan en son senin yanına geleceğim. Hadi gittim ben, görüşürüz. Turuncu. Bakın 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 ne yapacağım. Bloklar yok, bloklar yok. Aa, blok yok altında. Aa! <laughs> Vurmaya çalışıyor. Merhabalar. Bu at ölümsüz, ben de ölümsüzüm. Ne yapacağım diyor. Yol. Hı, hadi, hadi, hadi yapabilirsin. İnan kendine. Hadi. İnan ya kendine, yap. Helal lan. Huh, birer tane birer tane koyacak. Hadi oğlum. Hadi yapabilirsin. İnan kendine. Hadi. Ha gayret. Helal lan. Helal lan. Helal sana. Aferin lan. Atla bridge yapıyor. Yardır da gel. No! İşte. <laughs> Büyülü altı elmayı sen kazandın bu arada. Buyur kardeşim. Bir tane de sana vereyim büyülü altı elma. Al. Evet, büyülü altı elmayı sana bir tane veriyorum. Kazandın. Helal sana. İyi denemeydi ahbap. İyi denemeydi kardeşim. İyi denemeydi. Olsun. Olsun. <laughs> Olsun kardeşim. İyi denemeydi. Kırmızıyla neydi? Turuncuyu saldık. Sarıya doğru gidiyoruz. Sarı neredesin kardeşim benim? Altını kıralım. <laughs> Süper atla geliyor şöyle yanına. Selam sarı. Merhaba. Buyur kardeş. İnmemen lazım. İnmemen gerekiyor. Evet. Tane tane. Tane tane yap. Hayır öyle değil. Hadi yapabilirsin. İnan kendine. Süper at bu. Ölümsüz bir at bu. Yarışmaya katıldığın için teşekkür ederiz. Ve elveda. Buraya kadar yol yaparsan maçı alacağım sana. Eğer yapamazsan G G'sin. Direkt ben altındaki yolu kıracağım. Zaten bedi kırık. <laughs> Aa, üç dört tane blok var orada. Hile yapıyorsun. Hadi olsun, neyse, canı sağ olsun. İnan kendine. Oha. Hadi yapabilirsin. Güven kendine. Helal olsun sana. Helal olsun. Helal olsun. Helal lan sana. Muhammed Bro. Aa, gidiyordun. Gidiyorsun. Dikkatli ol. Helal lan. Helal olsun sana. Helal lan sana. Keşke o arkadaşını kesmeseydin de onunla birlikte bir şey yapsaydın. <laughs> Tipe bak. Keşke o arkadaşını kesmeseydin de onunla birlikte yarış yapsaydın. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bu troll süper ölümsüz at, yani bizim mimimiz, çok güzel bir video olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten çok tatlıydı. Eğlenmişsinizdir umarım. Like, abone, bildirim muhteşem üçlüsünü yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu kalpler sizin için. Hoşçakalın ve bay bay.